Sevgili çocuklar merhaba. Matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle alan ölçme konusunu konuşacağız çocuklar. Peki içeriğimizde neler var? Alan nedir? Karesel bölgenin alanı, dikdörtgensel bölgenin alanı ve örnek sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir cismin yüzeyinin kapladığı yere alan denir. Alanı standart olmayan birimlerle de ölçebiliriz. Örneğin bir kağıdın yüzeyini birbirine eş birim karelerle kaplayarak alanın kaç birim kare olduğunu bulabiliriz. Şimdi örnekteki şeklimizi birim karelerine ayıralım. Evet çocuklar, eş birim karelere ayırıyoruz ve kaç birim kare olduğuna bakalım. 2 tane yarım bir tam eder çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane yarım bir tam 8 birim kare yaptı bizim şeklimizin alanı. Evet, burada L harfimiz var. L harfimiz kaç birim kare bakalım. Hemen ayırıyoruz birim karelerine. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim karede bizim L harfimiz. Peki F harfimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 birim kare bizim F harfimiz çocuklar. Evet, buradaki şeklimizde ne demiştik? 2 yarım 1 tam eder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 birim kare yaptı bu şeklimizin de alanı. Şekillerin birim karelerini sayarak alanlarını bulalım, şifreyi çözelim. Evet, hemen birim karelerine ayırıyoruz. Evet çocuklar. Bu şekilde sayarken işaretlerseniz hata yapmazsınız çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Burada 2 tane yarım, bir bütün eder 19, 2 yarım bir bütün 20 yaptı. 20 gördüğümüz yere harfini yazdık. Hemen buraya geçiyoruz. Hemen birim karelerine ayırıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 2 yarım, 1 bütün, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 2 yarım, 1 bütün, 29 eder. 29 gördüğümüz yere harfimizi yazıyoruz. Evet, L harfimizin olduğu şekle bakalım.
Hemen birim karelerimizi ayırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 gördüğümüz yere L yazdık. Evet, A harfimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim yaptı. A harfimize de 9'a yazdık çocuklar. Şifremiz alanmış. Evet, şimdi karesel bölgenin alanına bakalım. Yandaki karesel bölgenin alanını bulmak için kareleri tek tek sayabiliriz. Fakat bu çok fazla zamanımızı alır. Onun yerine şu şekilde yapalım. Kareleri tek tek saymak yerine alt sıradaki kareleri ve yandaki kareleri sayıp çarparak alanı bulabiliriz. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. Evet çocuklar. Yatay kenar uzunluğu, dikey kenar uzunluğunu bulduk. Peki ne yapacaktık? Çarpacaktık değil mi? O zaman 7 kere 7 eşittir 49 birim kare yapar bizim şeklimizin alanı. Peki o zaman karenin alanını bulurken kullanacağımız formül nedir? Yatay kenar uzunluğu, yatay kenar uzunluğu çarpı dikey kenar uzunluğu. Evet, bu formülü kullanarak soruları yapacağız çocuklar. Evet, birinci örneğimizde dikey kenar uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Yatay kenar uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Zaten kare olduğu için bütün kenarları birbirine eşit. Ne işlem yapıyoruz? 8 çarpı 8 eşittir 64 birim kare bizim karemizin alanı. Burada uzunluğu verilmiş. 5 birim, 5 birim. Ne yapacağız? Yatay kenar uzunluğu, dikey kenar uzunluğu çarpıyoruz. 5 kere 5, 25 birim kare bizim şeklimizin alanı çocuklar. Evet, burası da 64 birim kare. Evet, burada küçük karemiz var. Yatay kenar uzunluğu, dikey kenar uzunluğu 4 birim çarpı 4 birim eşittir. 4 kere 4 16 birim kare eder. Bu şeklimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 birim. 6 kere 6 36 birim kare yapar bu şeklimizin alanı çocuklar. Peki alan verilmiş, bize kenar soruyorsa neler yapacağız? Aşağıda alanı ve bir kenar uzunluğu verilen şekillerin verilmeyen kenarını bulalım. Formülümüz neydi çocuklar? Uzun kenar çarpı yatay kenar çarpı dikey kenar uzunluğu eşittir. Bizim alanımızı veriyordu. Dikey kenar uzunluğumuz 8 birim. Peki biz yatay kenar uzunluğunu bilmiyoruz. Çarpanlarımızdan bir tanesi yok. Ne yapacağız? 64'ü 8'e bölersek diğer çarpanı buluruz. 64'te 8, 8 kere 8, 64 yapar. 8 birimmiş bizim diğer kenarımız. Evet. 121 birim kare alanımız. Dikey kenar uzunluğu var. Yatay kenar uzunluğu yok. Ne yapıyoruz? 11 çarpı yatay kenar uzunluğu eşittir 121 birim kare. Ne yapacağız? Bölme yapacağız. 121 bölü 11 çocuklar. 12'de 11 bir kere var. 1 kere 11, 11. 12'den 11 çıktı 1. 1 indiriyoruz. 11. 11'de 11 bir kere var. 1 kere 11. 11. Evet, bizim diğer kenarımızın uzunluğu da 11 birimmiş çocuklar. Evet, bu şekilde. Peki karesel bölgenin alanını bulurken ne yapacağız? Kareye uyguladığımız kuralın aynısını uygulayacağız çocuklar. Burada şu şekilde diyebilirsiniz formülümüzü. Uzun kenar, kısa kenar diyebiliriz. Evet. Uzun kenar uzunluğu, uzun kenar uzunluğu çarpı kısa kenar uzunluğu. Evet. Dikdörtgensel bölgenin alanını bulurken bu şekilde yapacağız. Bakalım uzun kenara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim. Burası 1, 2, 3 birim. Ne yapacağız? 9 kere 3, 9 kere 3, 27 birim kare. Evet. Örneklerimize devam edelim.
Uzun kenarı bakalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. Kısa kenar 1, 2, 3, 3 birim. Ne yapacaktık? 7 kere 3, 21 birim kare alanımız. Evet, bu şeklimizde uzun kenar 8 birim, kısa kenar 5 birim. O zaman 8 kere 5, 40 birim kare bu şeklimizin alanı. Aşağıda alanı ve bir kenar uzunluğu verilen şekillerin verilmeyen kenarını bulalım. Az önce nasıl yapmıştık? Neydi? Uzun kenar çarpı kısa kenar eşittir alandı, değil mi çocuklar? Birim kare. Peki burada uzun kenarımız var mı? Var. Kısa kenarı bilmiyoruz. Çarpanlardan bir tanesi yoksa ne yapıyoruz? Bölme yaparak sonucumuzu buluyoruz. 78'de 13 6 kere var. 6 kere 3 18'in 8 elde var. 1. 6 kere 1 6, bir de elde var. 7. Sonucumuz 6 birim. Bizim kısa kenarımız 6 birimmiş çocuklar. Evet. Bu dikdörtgenimize bakalım. 44 birim kare alanı, kısa kenar verilmiş, uzun kenar yok. Aynı şekilde 44 birim kare, kısa kenar var. Çarpanlardan biri yoksa bölme yapıyoruz. 44'ü 4'e bölüyoruz. 11 birim yapar çocuklar uzun kenarımız. Evet. Tek sorumuzla bitirelim dersimizi. Yandaki şekil kaç birim kareden oluşmaktadır? Evet, bir dikdörtgen bir karemiz var. Ne yapacağız? Uzun kenar çarpı kısa kenar 6 kere 3 18 birim kare. Karemizde de yatay ve dikey kenar uzunluğu 5 kere 5 25 birim kare. İkisini topluyoruz. 25 birim kare artı 18 birim kare. 13'ün 3'ü elde var 1. 2 1 daha 3 bir de elde var. 4 43 birim kare eder çocuklar. Evet çocuklar, bugün sizde alan konusunu konuştuk. Karesel bölge, dikdörtgensel bölge. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.